Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu küçük kalpler modelini anlatmak istiyorum. Şu şekilde göstereyim. Çok şirin bir model. Bebek örgülerine çok yakışacak bu model. Arkasını da göstermek istiyorum. İster arka tarafına, isterseniz de ön tarafını kullanabilirsiniz. Ben bebe yünü kullandım. 4 numara şiş kullandım. Siz istediğiniz yünü kullanabilirsiniz. Yününüze göre de şişinizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. İlmeklerimi attım. İlmeklerimizi 2 ve 2'nin katları olarak atalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak öreceğim bu sıramda. İsterseniz siz altına lastikle de başlayabilirsiniz. Ama bu şekilde de çok güzel duracak bir model. İster lastikli ister lastiksiz de kullanabilirsiniz bu modeli. Yapımı çok kolay ve çok zevkli oluyor. Arkadaşlar şimdi ön tarafını, ilk sıramı daha doğrusu ters örgü yaptım. İkinci sırama geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane doladım, bir ters ördüm. Bir doladım, bir ters ördüm. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Bir doluyorum, yani bir arttırma işlemi yapıyorum. Bir ters örgümü yapıyorum. Evet, bu şekilde. Sıra sonuna kadar bir dolayıp bir ters örgü olarak örelim. Sonuna geldim, bir doladım ve bir ters olarak ördüm. Üçüncü sıramızdayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi şu şekilde bırakıyorum. Arttırdığım ilmekleri iki ilmeği bu şekilde uzattım. Şöyle üstünden atlatıyorum. Ters olarak örüyorum. Yine arttırdığım ilmeği bırakıyorum. İkinci arttırdığım ilmeği de bıraktım. Şu şekilde alıyorum. Üstünden geçirdim ve ters olarak ördüm.
Tekrar bir tane daha yapıyorum. İkisini bıraktım. Üstünden geçirdim. Ters olarak ördüm. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrar üstünden geçirdim. Ters olarak ördüm. İkinciyi de bıraktım. Şu şekilde bırakmıyorum. Diğer şişimi alıyorum ve ters olarak örüyorum. Sonuna geldim. Tekrar aynı işlemi yaptım. Sondaki bir ilmeği de ters olarak ördüm. Modelimizi kurmuş olduk. Şu şekilde göstermek istiyorum. Kalpler oluşmaya başladı. İkinci sıramızda daha da belirginleşecektir. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir arttırdım. Bir ters ördüm. Bir arttırdım. Bir ters ördüm. Yani ilk sırada yaptığım işlemi yapıyorum. Bir arttırıyorum, bir ters örüyorum. Modelimizi tekrar kuruyoruz. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Bir üst sıraya geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bırakıyorum arttırdığım ilmeği, ipimi uzatıyorum ve tekrar ilmeğimi uzattım. Üstünden atlatıyorum. Bir ters örgümü ördüm ve ikinciyi de ters olarak örüyorum. Tekrar aynı şekilde uzattım. Tekrar diğerini de uzatıyorum. İki ilmeği üzerinden atıyorum ve ters olarak örüyorum. Aynı şekilde bunu bıraktım. Diğerini de bıraktım. Üstünden atlatıyorum. Ters olarak örüyorum. Uzattım. Diğerini de uzatıyorum. Ve ters olarak ördüm. Tekrar aynı işlemi yapıyorum.
Uzattım. Tekrar bunu da uzatıyorum. Üstünden atlatıyorum. Ters ördüm. Sonuna geldim yine. Son iki ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde baktığımızda küçük kalplerimiz ortaya çıktı. Şu şekilde son bir tane daha birlikte yapacağız ve bu şekilde devam ettireceğiz. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım, bir arttırdım, bir ters ördüm. Bir arttırdım, bir ters ördüm. Tekrar arttırıyorum, ters örüyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bir arttırıyorum, bir ters örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Tekrar arttırdım. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi bıraktım. İki ilmeğimi uzatıyorum. Arasından geçiriyorum. İki ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Geçirdim. İki ilmeğimi ters olarak ördüm. Uzatıyorum. Üstünden geçirdim. Ters olarak örmeye devam ediyorum. Yine sonuna geliyorum. Son iki ilmeğimi de aynı işlemi yapıyorum. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum.
Evet arkadaşlar, kalplerimiz ortaya çıktı. Şu şekilde göstereyim. Minik kalpler oldu. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız ve bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.